Savaş Hoca canlı yayınla mı bağlanacak? Anlamadım ben.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Yaygaranın oyunu. İzleyelim bakalım.
İzleyelim izleyelim de ben bu oyunu bozarım.
Ben hayalet okçuyum. Ama hayalet olsam bile kasırgadan kaçamıyormuş. Beni yakaladılar.
Evet, duydunuz. Bizim elimizden kimse kaçamaz. Gerekirse Wi-Fi hattı gibi yakalar, şifresini kırarız.
Ne olur affedin beni. Bir daha tüm kurallarınıza uyacağım. Bir daha uğraşmayacağım kasırgayla. Arkadaşlar beni dinleyin. Uğraşmayın kasırgayla. Çok üzülürsünüz. Ayrıca Duygu gibi bir kızın üzerine taş olur zaten.
Evet, artık rahat bir nefes alabilirsiniz. Hayalet okçuyu paketledik ve buradan defolup gitmesini istedik.
Kasırga kuralları dört. Kasırga sizden bir şey istediğinde onu derhal yapacaksınız. O da yaptı. Artık tehlike yok.
Günlerdir evinize tıkılmıştınız. Korkudan ormana bile gidemiyordunuz.
Ama artık bu çile bitti. Artık ormanlarımız güvenli. Kasırga sayesinde.
<laughs> Buna inanan da ne bileyim.
O zaman kasırgaya bir alkış.
Bu zaferi kutlamak için kasırga herkese gofret dağıtacak. Ayberk.
Hayatımda bu kadar sahte bir şey görmedim ya. Yapmayın arkadaşlar. İki gofrete satmayın bizi. Yalan bunlar, oyun hepsi.
Vallahi bence gayet gerçekçi bir performanstı. Hele o mimikler, o jestler.
Sen susar mısın?
Arkadaşlar inanmayın.
Yalan bunlar.
Kasırga, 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 kasırga.
Ya bunlara mı inanıyorsunuz gerçekten?
Ya inanmayın bunlara. Kasırga, kasırga.
Abi inan.